Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarının iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olmalarını istemediğini açıkladı, gerekçelerini anlattı.
Belediye başkanlarımızın görevlerine devam etmelerini istiyorum. Ee, nedeni de şu, e, az önce saydım e, ve ifade ettim. E, şimdi öncelikle belediye meclislerinde çoğunluğumuz yok.
Evet.
Ee, biz çoğunluğun olmadığı yerde biz belediye başkanlığı başka bir partiye teslim etmiş olacağız.
Evet.
O zaman İstanbullu bize ne diyecek, Ankaralı bize ne diyecek?
Niye kazandık?
Ee, o bağlamda kafamda ciddi soru işaretleri var. İki şu, e, seçildiler. Önce bir bulundukları kentin bir güvenini kazansınlar. Arkadan Türkiye'nin güvenini kazansınlar. Daha e, önlerinde bir e, zaman dilimi var. O zaman dilimi içinde çalışırlar, deneyim kazanırlar, iyi noktalar, e, iyi noktalar, e, iyi alanlarda kendilerini gösterirler. O çerçevede görevlerini sürdürmelerini istiyorum.
Bu seçimler için e, hayır.
Evet.